Rölanti'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Bu hafta da yine bomba gibi otomobil gündemini ilgilendiren konuları sizlerle eşimle beraber paylaşacağız. Eşim gündem konularını söyleyecek ve gündem hakkındaki yorumlarımı ben de sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz lafı uzatmayalım, ilk gündemimize geçelim.
Çin'in otomotiv devlerinden SWM Eskişehir'de fabrika açacakmış. Sence Türkiye üretiminde nasıl bir yer edinecek?
Ülkemize güzel bir etki yaratacağı aşikar ama burada şunu da belirtelim. İlk etapta, yani ilk olarak ülkemizde elektrikli araç üretimi olmayacak. Plug-in hibrit ve bunun yanında benzinli araç üretimi olacak. Elektrikli araç bekleyenlere buradan da haberin detayını paylaşalım. Üretimin %40'ı AB tarafına, yani Avrupa'ya ve MENA bölgesine, geri kalan da iç pazarda Türkiye için üretilmiş ve satışa çıkmış olacak. Eskişehir'de organize sanayi bölgesinde inşaata başlayacağını duyurdu. 13 Mayıs'ta bu açıklamayı yaptı. Bununla beraber hemen yaz sonu inşaata başlayacakları bilgisini de ilettiler. İlk etapta 25.000 adet SUV araç üretimiyle pazara girecekler. Orta vadede de 50.000 yıllık üretim yapacakları söyleniyor. Bununla beraber de 2000 kişiye iş imkanı da sağlayacakları söyleniyor. Firma yerli tedarik payını 3 yıl içerisinde %55 oranına getirirse ÖTV muafiyetinden de yararlanacak. Dolayısıyla yerli üretim kapsamına da gireceği için araçların fiyatı da doğal olarak düşecek. Söylentiden ibaret ama firma 200-250 milyon dolarlık ülkemize bir yatırım yapacağı da söyleniyor. Büyük ihtimalle önümüzdeki aylarda tam olarak rakamın netleşeceğini de söyleyebiliriz. Ülkemiz adına bence güzel. Öncelikle onu şimdiden peşin peşin belirteyim. Ülkemize ne kadar yerli üretim teşvik edilirse Çinliler gelecektir bu saatten sonra. Ne kadar firma gelirse hem halkın istihdamı hem ülkeye ekonomik katkısı açısından ve uygun fiyata, şimdi ÖTV muafiyeti var, yerli üretim kapsamına girecekler vesaire derken daha ucuz araçları da alabilme imkanımız olacak. Baktığımızda da bir sürü firma var. Biliyorsun geçtiğimiz gün yine lansmanı yapıldı. Citroen 1.1 milyon TL'ye elektrikli araba getirdi. Canavar bir araba. Ortalık böyle kızışırken SWM, yani SWM diye bunu telaffuz ediyoruz sürekli video içerisinde. Firmanın da ülkemizde üretim yapması özellikle bizim için güzel bir durum olacak. Tekrar ediyorum, videonun başında da söylemiştim. Elektrikli araç üretimi burada söz konusu değil ilk etapta. Plug-in hibrit ve benzinli araç olarak araçlarını üretecekler.
Yeni elektrikli Nissan Micra 408 kilometrelik menzille sence yeterli mi?
Ülkemizde şehir içi olarak menzil değerlendirildiğinde evet bu menzil yeterli ama bu menzil üst paketinde var. Şimdi araçta iki farklı batarya seçeneği olacak. Giriş versiyonunda 310 km WLTP verisi, bununla beraber 52 kWh'lik batarya ile beraber de 408 kilometreye kadar bir menzil çıkıyor. Burada fiyat önemli. Zaten aracın Avrupa fiyatlarını da 25 bin ila 32 bin euro arasında söylemler dolaşıyor. Dolayısıyla çarptık, ettik, kura böldük. Giriş fiyatı 1.4 milyon TL'lere kadar dayanabiliyor. Bu biraz daha pahalı olursa 1.5-1.6'ya mı gider artık, ne olur yani Dolphin'in şu anki geldiği noktaya mı gelir? Rekabet edilebilecek bir noktaya gelir mi? Bunu çok da kestiremiyorum açıkçası ama 25 bin dolardan ben bu arada hesapladım en dip seviyeden. Ona rağmen aracın fiyatı 1.3-1.4'lere kadar çıkabiliyor bütün vergileri vesaire eklediğimizde. Umarım ülkemize bu fiyattan gelmez. Baktığımızda şimdi Hyundai Inster geldi. Opel Frontera geldi. Bunlarla beraber Citroen elektrikli C3 tanıtıldı. Sen bu klasmanda yer alıyorsun. Dolayısıyla rakiplerine bu fiyattan nasıl rekabet edebileceksin? Rakipleri fiyat anlamında özellikle oldukça iddialı duruyor.
Yani bence biraz fazla. Yani Micra o kadar bir fiyat bandında kapışabilir mi diğerleriyle sanmam. Biraz nostaljik kalacak gibi duruyor değil mi şimdilik?
Kesinlikle, zaten burada biliyorsun geçtiğimiz haftalarda yine bir haberini paylaşmıştık. Renault 5 elektrikli araçla beraber onun da fiyatının yüksek olduğunu, aynı bantlarda olduğunu düşünürsek burada Renault 5 örneği de şundan verdim.
Hı hı. Evet.
İkisi de aynı platformda üretilen araç. Yani aynı fabrika çıkışlı araç olarak değerlendirebiliriz. Baktığımızda fiyatı bu seviyelerde bence yüksek. Giriş paketinde 310 kilometrelik WLTP verisinin olduğu söyleniyor. Yani evet, şehir içi olarak evet çok güzel. Yani 310 kilometrelik menzil eyvallah çok iyi. Şimdi baktık döndük tekrar elektrikli C3'e. Aynı menzil, fiyatı 1.1 milyon, 1 milyon 99 bin TL. Bu arabanın 25 bin eurodan geldiğini düşünürsek vergiler vesaire o bu şu derken 1.3 1.4'e çok zor. Yani mümkün değil. Citroen'le özellikle hep Citroen örneğini veriyorum ama en ucuz elektrikli sıfır elektrikli araç olduğu için rekabet edemez. Dolayısıyla millet hop gider Citroen alır veya Hyundai Inster'e yönelirler veya işte Opel Frontera'ya yönelirler ki o da hacmine göre, performansına, kategorisine göre oldukça uygun fiyatlı araçlardan birisi. Menzili vesaire, batarya hacmi çok düşük ama yine de bu rakamları telaffuz ettiğimizde çok dişli rakipleri var. Ülkemizde gerçekten 1 milyonla 1.3 milyon arasına inanılmaz araçlar sıkışmış durumda. Rekabet burada çok kızışmaya başladı. Daha önce ne diyorduk? Tesla Model Y veya işte Tesla'nın rakibi diğer araçlar 1.5, 1.7, 1.8, 2 milyon arasında rekabet kızışıyor diyorduk. Döndük şimdi 1 milyonla 1.3 milyon arasında da burada da ayrı bir savaş var. Dolayısıyla burada Nissan Türkiye'nin çok güzel bir fiyatlama yapması gerekiyor ki istedikleri satış rakamlarını ülkemizden de alabilsin.
BMW Concept Speed Top koleksiyoncuların rüyası mı yoksa vitrine konacak pahalı bir oyuncak mı olacak sence?
Yani hem vitrinlik güzel bir oyuncak hem de koleksiyonluk bir araba. Çünkü dünyada 70 adet üretilecek bir arabadan bahsediyoruz ve araç tamamen el yapımı olacak. İçindeki dokuma kumaştan, arabanın tasarımından fabrikada özel olarak üretilecek bir araç. Tabi bununla beraber de bu ülke Avrupa, Orta Doğu ve Uzak Doğu'daki koleksiyonculara tamamen satılacakmış ve onlarla sınırlandırmışlar. Amerika ülkesindeki regülasyonlardan ötürü Amerika'ya araç satılamayacakmış. Onun da bilgisini önden almış olduk. Araba muhteşem, tasarımı harika, tam bir koleksiyon ve vitrinlik araba. Yani insan bu arabayı sürmeye kıyamaz. Aracın boyutlarına baktığımızda 5 metre uzunluğu, 2 metre genişliği ve 1.36 metrede yüksekliği bulunuyor. Araç gemi gibi. Yani zaten fotoğrafları da şu an bizi izleyenler görüyordur. Müthiş bir araç. Aracın motoruna baktığımızda V8 canavar gibi bir motor geliyor. 617 beygir ve 750 Nm'de torku bulunuyor. 4.4 litrelik twin turbo araçta yer alıyormuş. Aracın 0-100 hızlanması 3.5 saniye, tam aracın namına yakışır bir hızlanma değeri olduğunu da söyleyebiliriz. Bayağı da popülerlik kazandığı için burada bizi izleyenlerle de otomobil meraklarına da bu haberi paylaşmak istedik. Genelde hep elektrikli araç üzerinden gündemimiz gidiyor. Çünkü teknolojinin gelişmesiyle beraber biz de bir teknoloji kanalı olduğumuz için elektrikli araçlara biraz daha yöneliyoruz.
Burada yine içten yanmalı motorlu bir aracın haberini yapmak beni de bir tık heyecanlandırdı. Şöyle kafamı da eskiye, maziye doğru götürdü. Yine ilgili olan arkadaşlarımıza da bu haberi paylaşmak istedim.
Citroen'in 1 milyon TL'lik elektrikli arabası sence halk arabası olacak mı?
Kesinlikle. Bence oldu bile. Videolara bakıyorum, izlenmelere bakıyorum, benim haricimdeki diğer insanlara bakıyorum. Herkes neredeyse lansman gününden itibaren bu aracı konuşmaya başladı. 1.1 milyon TL'ye ülkemizde şehir içi alınabilecek en uygun fiyatlı araba. Umarım bu arabanın fiyatı biraz daha aşağı düşer. Rakipleri daha ucuza, daha uygun fiyata, aynı fiyata bile gelse birisi rakamı biraz daha aşağıya çekmek durumunda kalacaklar. Kampanyalar odur budur şudur derken çok daha ucuza. Ya 1 milyon TL'nin altında gerçekten sıfır elektrikli bir aracı artık görmek istiyorum. Önümüzdeki aylarda büyük ihtimalle rekabet kızışacağından ötürü de 1 milyon TL'nin altında sıfır araçları kesinlikle göreceğimizi düşünüyorum. Citroen ekibini de tebrik etmek gerekiyor. Çünkü daha önce emsal araçları ülkemizdeki çıkan fiyatlarını da gördük. Benzer menzilde, benzer hacimlerdeki B segmenti kategorisindeki araçları da yakinen görmüş olduk. Gerçek anlamda Citroen Türkiye ekibi müthiş bir fiyatlamayla beraber bu aracı oldukça uyguna, yani hala pahalı. Baktığımızda bu aracın çok çok daha uygun fiyatlarda, düşük fiyatlarda olması gerekiyor. Ama baktığımız noktada gelinen nokta beni sevindiriyor. En azından önümüzde güzel bir yol olduğunu kestirebiliyorum. Tekrar tekrar artık bu aracı o kadar çok konuştuk ki geçen hafta konuştuk. Bu hafta tekil video yaptım lansmandan sonra. Tekrar bu aracın fiyatı belli olduğu için Rölanti'nin içerisine de bu aracı yedirmek istedik. Yani 1.1 milyon TL'ye 0 kilometre bir elektrikli araç alıyoruz. Burada bizi izleyenlerin de yorumlarını kesinlikle merak ediyorum. Aşağıda mutlaka bu araç hakkında ve diğer araçlar hakkında fikirlerinizi de belirtin. Umarım bu ve bunun gibi araçların fiyatı çok çok daha aşağıya çekilir ve herkesime hitap eden fiyatlarla karşı karşıya kalırız.
Yine Tesla, yine bir skandal. Bu online satışlarındaki başarısızlık hakkında ne düşünüyorsun?
Tesla Türkiye ekibi 24 Mayıs günü herkesi şoke uğrattı. Kimse aracı satın alamamış. Tabi sonradan yapılan açıklamalarda neyin ne olduğunu gördük ama herkes cinnet geçirmiş. Şöyle bir Twitter'a gireyim, bir gündeme bakayım, neler var neler yok, otomobil gündemi, kim neler konuşuyor falan diye girip baktığımda herkes Tesla'ya vermiş veriştirmiş. Kimse aracı alamamış. Tabii ki alan kişiler var ama VPN'le girip almışlar. Allah Allah diyorum, VPN falan ne alaka? Tabi sonradan yapılan açıklamayla beraber güya Tesla Türkiye'nin o alacağımız zaman botlar tarafından saldırı gerçekleşmiş. Envanter listelenir listelenmez site kilitlenmiş. Hiçbir şekilde açılamaz hale gelmiş. Az önce de söylediğim gibi sadece VPN kullanmayı artık kim nasıl akıl ettiyse VPN'le giriyorlar. Yurt dışından aracı satın alıyorsun. Yurt dışı VPN'le falan işte giriyorsun. Hop arabayı cebe indiriyorsun, satın almış oluyorsun.
Çok zekice düşünülmüş.
Ya hem zekice hem de çok trajikomik bir durum. Adamlar yani bilgisayarın başında bekliyor.
Evet. Tabii.
Saatlerce önceden yerini tutuyor. Sürekli sayfa yeniliyor.
<laughs>
Adamlar sayfaya bile giremiyor.
Baktığımız zaman işte Tesla Türkiye'den gelen açıklama, siteye saldırı yapılmış vesaire vesaire, millet ondan alamamış. Şimdi önümüzde yine 2 gün verildi. Bu 2 gün içerisinde tekrar açılacak. O zaman da çökecek mi çökmeyecek mi, nedir nedir? Yani o kadar çok söylenti var ki. Yok YouTuber'lar alıyor, yok önden link veriliyor, yok işte galericilere, büyük filo şirketlerine önden önden bu araçlar satılıyor. Giriyorum kiralama sitesine, 100 tane Tesla Model Y Juniper varmış, yok adamların envanterinde kiralık için bekliyormuş. Bu araçlar nasıl alındı ki biz alamıyoruz, site çöküyor. Bunlar hangi ara 100 tane araçları aldı diyorlar. Şimdi düşünüyorum, mantıklı geliyor. Eğer öyle bir durum varsa, bu arada doğruluğunu tabii ki de teyit etmedim ama bayağı bir söylenti var bu konu hakkında. Yani bilemiyorum açıkçası, yani bilemiyorum, Altan diyeceğim burada. Umarım sonraki günlerde alacak arkadaşlarımız şu arabayı alsın. Yani ben kovalamıyorum bu aracı satın alacağız falan, giriyorum size beklemiyorum ama o kadar çok bu aracı bekleyen ve almak isteyen kişi var ki inşallah alırsınız. Gerçekten bunu bütün kalbimle söylüyorum.
Evet.
Çünkü araç bu kategoride, bu segmentte, bu donanımla alınabilecek bu fiyata en uygun fiyatlı araba ülkemizde. Dolayısıyla herkes de bir an önce almak istiyor çünkü %10'luk ÖTV diliminden çıktı, ha çıkacak, ha zam gelecek, ha kur zammı yapacaklar vesaire derken herkes bir an önce 1.8 milyona bu arabayı almak istiyor. Umarım sonraki dönemlerde, umarım Tesla Türkiye ekibi bunun ve bütün önlemleri almıştır. Artık millet girsin, arabayı alsın. Alamıyorsa da en azından hatayla karşılaşmasınlar. Stoklar bitti, arabalar tükendi falan çünkü saniyeler içerisinde binlerce araç satılıyor. Buna eyvallah ama en azından bir hata falan vermesin, çökmesin, erişim engeli gelmesin. Bir kısıtlamayla, bir sınırlamayla, o web sitesinin hatasıyla kimse karşılaşmasın. Elini çabuktan artık alsın mı diyeyim, ne diyeyim ben de bilemiyorum ne diyeceğim ama umarım Tesla Türkiye ekibi bir özür babında araç stoklarını biraz daha arttırır. Bu dönemde herkes gönül rahatlığıyla %10'luk ÖTV dilimine giren Tesla Model Y'nin SR paketini satın alırlar. Ülkemizde hani bu kadar çok talebin gelmesini de beklemiyorlar mıydı? Hadi bunu beklemiyordun ama önceki satışlardan gördün, talep çok fazla. Bu 24 Mayıs'taki yanlış hatırlamıyorsam ikinci mi üçüncü mü ne sipariş dönemi, artık önlemini almaları gerekiyordu. Bir de hop bot saldırısı geldi milletin başına. Bakalım sonraki günlerde neyle karşı karşıya kalacağız. Umarım Tesla Türkiye ekibi dediğim gibi önlemini almıştır.
835 kilometre menzilli Xiaomi'nin yeni YU7'i sence Tesla'ya meydan okuyacak mı?
Bu arada arabanın segmentasyonu Tesla'yı falan çok da rakip almıyor. Arabanın performansı, arabanın donanımı, arabanın bataryası, arabanın mimarisi bambaşka yerlerde. Lüks seviye bir SUV diyebiliriz. Yani bunu nasıl diyeyim sana? Porsche Macan'a çok benzetiyorlar bu arabanın tasarımını. Tam da Porsche'yi rakip alabilecek bir araba. Dolayısıyla yani menzili, fiyatını tam bilemiyoruz. Resmi olarak bir fiyat açıklanmadı ama önümüzdeki günlerde bu aracı da kullanıcılarla paylaşacaklar. Bir fuarda aracı da gösterecekler.
Araç muhteşem. 800 küsur kilometrelik WLTP verisi var. 8 voltluk bir mimariyle gelecek. Bunun yanında 5 dakikada 500 kilometrelik menzil sunacağından falan söylüyorlar. Hatta burada Nvidia'nın çiplerini kullanacak. Dolayısıyla tam otonom sürüşe de Nvidia ile beraber yapmış olduğu iş ortaklığı ile beraber Çin'de ve diğer artık araba nerede satılacaksa tam otonom sürüşe hazır bir araba. Lidar sensörler, kameralar, Snapdragon tarafıyla işbirlikleri ki aracın içerisinde inanılmaz güçlü bir işlemciyle beraber geliyor. İçerisindeki konsol, içerisindeki o dünya bambaşka seviyede. Xiaomi tamamen üst seviye premium tarafı oynayan bir arabayla karşı karşıya bizleri getirmiş. Aracın 3 farklı modeli mevcut. Arkadan itiş, 4 çeker ve 4 çekerin de üst versiyonu bulunuyor. Baktığımızda zaten fiyatlar da buna göre büyük ihtimalle değişecektir.
Çok premium bir araç olarak bahsediyorsun ama Çinler şunu da söylüyor. Diyorlar ki premium ama erişilebilir. Yani zannettiğiniz ütopik fiyatlandırmalar olmayacak diye vaat ediyorlar.
Bakacağız.
Bakacağız tabii ki.
Bakacağız, bakacağız. Bu arada aracın özelliklerini saymakla bitiremeyeceğim. Xiaomi'nin kendi geliştirdiği işletim sistemi HyperOS araçta yer alacak. Bununla beraber sıfır yer çekimi ön koltuklar, 120 derecelik yatış açısı, 10 noktalı masaj falan, yani müthiş premium bir araba. Ben de bu aracı gerçekten canlı canlı bir görmek, en azından bir inceleme videoları falan olur. Kullanıcıların da deneyimlerini çok ama çok merak ediyorum. Özellikle en çok fiyatını da merak ettiğimi söyleyeyim. Yaklaşık 300 bin, 310 bin yuan arası olacağı söyleniyor. İşte oradan doları çarp, böl, vergi ekle falan fiyatı gelecektir.
Gündem başlıklarımızın sonuna geldik. Umarım herkes keyif almıştır.
Umarım Rölanti'nin bu haftaki bölümünden siz de memnun kalmışsınızdır. Bizlere en büyük desteği kanala abone olarak, bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.